Bir takım. E, galip gelmek için geldik. E, galip geldiğimiz için mutluyum. Galibiyet serimizi devam ettireceğiz inşallah. E, Malatya, e, ilk önce şuna da değinmek istiyorum. Malatya çok güzel ağırladılar bizi Malatya'da. Çok teşekkür ediyoruz. E, takımımızı coşkuyla karşılayan e, havaalanında ve coşkuyla e, stada uğurlayan otelden e, çok coşkulu bir taraftarımız vardı. Onlara buradan e, kucak dolusu sevgiler gönderiyorum. E, yönetim kurulu adına sevgilerimizi sunuyoruz. E, sadece Malatya'dan değil, Bingöl'den, Tunceli'den, e, Elazığ'dan gelen e, onlarca, yüzlerce e, taraftar vardı. Bu da bizi ziyadesiyle mutlu etti destekleri. Teşekkürler o yüzden.
Sayın Kocadağ biraz önce Malatyaspor cephesiyle konuştu. Onlar da hakemden yakındıklarını söylediler. E, sosyal medyaya bakıldığında Beşiktaş cephesinin de e, hakemden çok memnun olmadığını özellikle taraftarların görüyoruz.
Evet.
Sizin bakış açınız nedir bugünkü e, hakem performansıyla alakalı?
Evet. Yani bazı kararlarda e, bizim de aleyhimize verdiği işte faul pozisyonları var özellikle. E, bir tane en son o N'Koudou'nun tartışmalı diyebileceğimiz bir penaltı pozisyonu tam anlamıyla göremedim. Ben tribündeydim. Bizim aleyhimize e, bazı pozisyonlar vardı. Sarı kart verebileceği bazı pozisyonlar vardı. Onlar belki verilseydi e, sertlik anlamında daha e, pozitif bir futbol olabilirdi. E, biz kazandık bugün. E, o yüzden çok fazla e, hakem üzerinden konuşulacak bir maç gibi görmedim ben.
Sayın Kocadağ bu hafta boyunca zemin konusu çok konuşuldu. Siz Beşiktaş Kulübü olarak aslında zemin konusunda çok hassas davranıyorsunuz.
Evet.
Sanırım e, Türkiye'de zemin anlamında en iyi stadyumlardan biri Vodafone Park. Hem bugünkü zeminle ilgili hem de genel olarak Türk futbolunda stadyumlarda bulunan zemin problemiyle ilgili e, öngörünüz nedir, yorumunuz nedir?
Evet. Bizim e, açıkçası beklediğimizden biraz daha iyi çıktı. Yani e, çok daha kötü bir zemin bekliyorduk. Biraz daha iyiydi ama e, çok engebeli tabii. Biz ayağa top oynayan, e, top yaparak, pas yaparak oynayan bir takımız. O anlamda bu tarz zeminler bizim için çok büyük bir dezavantaj. E, kendi zeminimiz zaten şu an Türkiye'deki belki en iyi zeminlerden biri. Onunla alakalı stat yönetimine, yet-, e, bizim e, stat çalışanlarımıza teşekkür ediyorum ayrıca. E, tabii bununla alakalı bir, bir e, e, pazarlama oyunu. Yani bu oyunda e, tabii bunlarla alakalı bazı regülasyonlar gelebilir. Bazı cezalar, yaptırımlar gelebilir. E, zemin şartları her e, ilde, her e, takımın zemin şartları eşit olması e, seyir zevkini de arttırır, rekabeti de arttırır.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Sayın Kocadağ.
Tamam, teşekkür ederim. Sağ olun. Sağ olun.